Göztepe, Fenerbahçe olayları, e, Ali Koç'un tartaklanması hiç tasvip edilmeyecek ve futbol sahasında e, görmeye alışık olmadığımız hareketler arasında kalır inşallah. Çünkü daha önce biz takım otobüslerinin kurşunlandığını, daha önce futbolcuların saldırıya uğradığını defaatle gördük. Şimdi bir de yönetici, hakemden sonra yönetici de sahaya uğradı. Sahaya uğrayan kişi bir futbol kulübünün ciddi de bir e, S T K'nın diyelim başı, e, ünlü de bir insan, aynı zamanda Koç Holding'in de varislerinden bir tanesi, yönetim kurulu üyelerinden bir tanesi. E, ve hemen ardından Ankara'da yapmış olduğu ziyaretler var. Bu ziyaretler içerisinde İçişleri Bakanı'nı Özgür Özel'i e, de ziyaret ediyor ama Devlet Bahçeli'yi ziyareti çok ön plana çıkıyor ve Devlet Bahçeli'nin kendi makamında oturmayıp e, bir misafire saygı dolayısıyla makamından konuşmaması, ancak arkada da on yedi yirmi beş takviminin duruyor olması gibi yine bir sürü e, tevatür ortalıkta dolanmakta. Nedir bu? E, bunun arkasında ne var gerçekten? E, şimdi bu e, siyasi konjonktür, geçtiğimiz günlerde Ahmet Kasım Han Hoca ile de konuştuğumuzda ortaya çıktı ki çok kolay şekilde bir anayasa değişikliği ya da onun gerektirdiği bir referandum gibi olasılıkları e, bana e, düşük bir olasılık şekline çevirmeye başladı. Çünkü bir tarafta M H P'den kurtulmaya çalışırsan zaten anayasa değişikliği için yeter sayın yok. Başka tarafta sadece transfer, milletvekili transferiyle bu işi yapamazsın. Ama öte yandan da görüyorum ki AK Parti e, M H P ilişkisi bir zorunluluğa dönmüş. Sen daha üst bir seviyeye koydun ilişkiyi, satranç oyunu diye. E, burada bir bitmiş bir evlilik ve bunun sürdürülmesi mecburiyeti var. Çünkü en büyük çocuk iktidar burada, iktidarı kaybetmemek. E, o nedenle e, bu ilişkinin böyle muğlak olmasını ben piyasalar açısından doğrusu pozitif yorumluyorum. Neden? Çünkü ne bir erken seçim, ne bir e, anayasa değişikliği, ne bir referandum gibi siyaseti ön plana getirecek şeylerin e, engellenmesini sağlıyor. Bakış açım bu. Yanlış düşünüyor olabilirim. Öte yandan Davutoğlu, Mehmet Şimşek gibi o kadar e, laf yedikten sonra şimdi işte AK Parti'ye geçecek diye görüşmeler sürüyor diye söylemler var. Onu da, da soracağım ama e, farklı bir yere getireceğim dediğim şey de şu.
Muhalif e, yorumcular dediğimiz esasında e, iktidarın aleyhinde genelde yorum yapanlar ve burada haklı nedenleri de olan pek çok gazeteci, medyacı, YouTuber şundan bundan işte Mehmet Şimşek istifa etti, göreve döndürüldü, yok işler kötü, kasada para bitti, dolar elli olacak, yüz olacak. Yine ikinci bir dalga olarak görüyorum. Tamam mı? Burada tabii bu yorumları yapacak ve reyting sağlayacak bir ortamla da izin verilmiş durumda. E çünkü zamanında neler yaşandı bu ülkede. Ama ben böyle bir şey olmayacağını düşünmekle birlikte Türkiye'deki paranın, yabancı paranın kısıtlı, Türkiye'de büyük miktarda dövize geçişinse yerliler tarafında olduğunu görüyorum. O nedenle sanki sonbaharda ciddi bir siyasi hareketlilik olacak, medya bunun hazırlığını yapıyor gibi geliyor bana. Çünkü dediğim gibi muhalif medyadan da elli olacak, yüz olacak, Mehmet Şimşek gidecek, her şey bitti, sosyal patlama çıkacak falan gibi şeyleri çok net görüyorum. Bir daha söylüyorum. Bunların yapılması için haklı nedenler var ama bu kadar alev yapmak için bir neden yokmuş gibi geliyor bana.
Yani burada e, belli ki e, bir fay hattı var ve gire, giderek derinleşiyor e, AK Parti ve M H P arasında. M H P'nin e, bundan sonra sonbahardaki e, Ekim ayında meclis açılışından sonra hangi adımları atacağını da bekleyeceğiz. Bu arada AK Parti'nin bir anayasa değişikliği e, planı var. Hatta bu planın içine anayasanın ilk üç maddesi artı bir maddesi, yani toplam dört maddesinde e, gündem alınacağı bir anayasa değişikliğini e, gündeme getireceği e, konuşuluyor. Şimdi bu da fay hattının bence en e, uç noktalarını oluşturacak. E, şimdi ne konuşuluyor? Ne konuşuluyor? Eğer Devlet Bahçeli M H P olarak AK Parti ile evliliğini sona erdirirse, e, sağ, e, sö- sağ söylem içinde AK Parti'ye karşı ekonomi konusunda, işsizlik konusunda, göçmenler konusunda ki söylemiyle sağ kanatta ciddi bir hareket yaratacağı, yüzde onluk oyunu yüzde on yedilere, yirmilere taşıyabilecek bir hareket olabileceğini e, tahmin eden siyasi analistler var. Yani bu e, ne getirir e, siyasete? Bir cumhurbaşkanı adayı daha getirir.
Ha.
Yani AK Parti dışında sağ siyasette bir cumhurbaşkanı adayından daha bahsetmeye başlıyor olabiliriz. Bu, bu aday kimi toplar? Zafer Partisi'nin müşterisini toplar.
Hmm.
E, Muharrem İnce'nin partisinin müşterisini toplar. E, Yeniden Refah'ın müşterisini toplar. Gelecek, Deva. E, burada yani M H P dışında sağ söyleme e, kulak veren, bir dönem gönül veren isimlerin o yönde hareket etmesini getirir ve seçmenin de o yöne hareketlenmesini sağlar. Bu arada enteresan bir not var, onu da ekleyeyim. E, Ali Koç, e, Devlet Bahçeli ile aslında ilişkileri her zaman iyi olan bir iş adamı. E, M H P, M H P seçmeni olduğu söyleniyor hatta. M H P, M H P seçmeni olduğu söyleniyor.
Ali Koç ilk e, Fenerbahçe Başkanlığı adaylığına soyunduğunda e, ben hatta bir önceki kongrede aday olmayacağını açıkladığı kongrede Ali Koç'un yanındaydım ve e, bir konuşma yapması gerekiyordu ki orada heyecanını, orada Fenerbahçe aşkını, yani sesi titriyordu falan. Çok, yani Fenerbahçe aşığı birisi, öyle ya da böyle, böyle bir özelliği var. Ve e, ilk aday olduğunda da Aziz Yıldırım'a karşı biliyorsun e, Cumhurbaşkanı'na gidip bunun amacı esasında bir siyasi amaç, İleride bu Cumhurbaşkanı adayı da olur gibi Cumhurbaşkanı'na kötülediler Ali Koç'u. Yani e, Sayın Cumhurbaşkanı Fenerbahçeli. E şimdi Fenerbahçeli bir Cumhurbaşkanı'nın olduğu bu kadar güçlü bir Cumhurbaşkanı'nın ve her şeye karıştığı, yönettiği bir yerde Fenerbahçe'nin başarısızlığı e, bir soru işareti. Bu başarısızlık elbette Cumhurbaşkanı'ndan kaynaklanmıyor. Ali Koç'tan ve yönetimden de kaynaklanıyor. Elbette. Ama tek başına e, başarısız olmayı eğer Fenerbahçeli ve güçlü bir Cumhurbaşkanı varken başarabiliyorsa Ali Koç, ona da özel bir madalya takmak lazım. Nasıl bu kadar başarısız olabiliyorsun diye. Şimdi bunu niçin söylüyorum? Ya bu Fenerbahçe öyle yapılıyor, böyle yapılmıyor tartışması değil. Ben sadece şunu söylemeye çalışıyorum. Devlet Bahçeli acaba Koç grubu ve Ali Koç'un bu güçlü ve Cumhuriyet'in temel değerleri yanındaki bir grup olarak siyasi bir kimliğe de görüne, bürünebilmesi ve ben şimdi şeyde de biliyorum, e, Kas davası sırasında falan filan da yani Ali Koç e, zannediyorum Ömer Çelik'in ayarlamasıyla AK Parti Genel Merkezi'ne gitmiş ve e, kendisine beyefendinin ricasıyla bu davayı geri çekin söylenmesine rağmen buna karşı durmuştu. Yani yine burada Fenerbahçe doğruyu yaptı, yanlışı yaptıdan çıkıyorum dışarıya. Ali Koç'un duruşu ve davranış şekli ve bir siyasi kimliğe bürünebilme ihtimalini de Devlet Bahçeli bir mesaj vermek açısından kullanıyor olabilir mi?
Bir Cumhurbaşkanı adayıyla onun arkasına geçerek ya da M H P olarak önüne geçerek onu kendi yarattığı bir e, hava dalgasıyla e, adayını gayet hızlı yükseltebilir ki e, biliyorsun e, ekonomik e, koşulların e, E, harap ettiği ülkelerde genellikle milliyetçi söylem e, daha çok e, müşteri toplar. E, bu da e, C H P'nin söyleminin e, dışında bir e, ekstra e, muhalif bir sesin e, Türkiye'de sağ seçmende daha ilgi çekici olacağını tahmin etmek zor değil. Ama bence o, o kişi Ali Koç olmaz.
Evet, nihayetinde ben de Ali Koç'un Cumhurbaşkanı adayı olmasını beklemiyorum ama e, siyasette e, bu satranç oyunu içerisinde karşı tarafın hassasiyetleri ya da zafiyetleri üzerinden mesaj vermek noktasında Sayın Bahçeli'nin çok dikkatli davrandığı gözüküyor. E, bu dikkatli davranış hem Cumhuriyet'in değerlerine bağlılık hem de e, on yedi yirmi beşin hala e, peşindeyiz şeklinde bir e, resimle e, netleşmiş gibi gözükmekte. E, ben e, sonbaharda ciddi siyasi hareketlilikler bekliyorum. Ama e, özellikle muhalif e, medyanın söylediği gibi Mehmet Şimşek'in gitmesi, devalüasyonun olması gibi beklentilerim hiç yok. Ekstra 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 bir olumsuzluk olmadığı takdirde bu olumsuzluk yurt dışından e, bir e, ciddi ekonomik kriz ya da yurt içinde ciddi bir e, siyasi intihar dışında bir şey olamaz bence. Onun dışında benim beklentim esasında son dönemde e, bir miktar döviz satmak zorunda kaldı Merkez Bankası ama e, insanlar, vatandaşlar e, Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde ya da yerel seçim öncesinde olduğu gibi e, muhalif ekonomistlerin bir miktar gazına geliyor. Son bir buçuk senedir para kaybediyor insanlar. Bundan sonra da e, hani yılbaşına kadar en azından bir hareketlilik olmayacağını düşünüyorum ben. E, Türk lirasının reel değerlenme hızının düşeceğini bekliyordum. E, dolayısıyla bir miktar yıl sonu yaklaşırken e, doların hafif hafif nominal olarak, reel değil yani enflasyonun altında bir değer kazanıyor olmasını da çok fazla e, yadsımamak lazım.